Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size düzenli fon alım talimatı hakkında bilgi vereceğim. Bu çok yeni bir işlem ve çok güzel bir işlem arkadaşlar. Şimdi nasıl avantajlı çıkacağız? Bu işlemi nasıl yapacağız? Bunun hakkında bir konuşalım. Şimdi İş Bankası mobil uygulamasından alış, satış ve düzenli fon yatırımı seçenekleri var. Üçüncü sırada buraya girdiğinde sevgili dostum kredi kartından mı hesaptan mı? Burada en güzeli senin olmayan paran, senin kredibilitenle gerçekleştirdiğin harcama olan kredi kartı menüsüdür arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Kredi kartı bölümünden seçtiğinde istediğin İş Bankası portföyünü alırsın. Burada biliyorsunuz TMG'si var, S&P'yi temsil eden arkadaşlar. Teknoloji fonu var, altın fonu var, tahvil fonu var, Eurobond fonu var. Yani ne isterseniz likit fonu var. Anlatabiliyor muyum? Hepsinin ne yapıyorsunuz? Alımını gerçekleştiriyorsunuz. Sizin için avantajlı pozisyon ne? Sen bu fonu aldın, değil mi? Hesap kesimi geldi. 10 gün boyunca faiz ödemiyorsun, değil mi? 10'unda hesap kesimi ise 20'sine kadar ödeme. Hala sıfır faizle ödüyorsun. 10 günlük burada sana güzel bir virman çıkıyor sevgili arkadaşım. Şimdi bu durum şunun için geçerlidir. Bakın arkadaşlar, 10 yıllık bir sermaye oluşturacağım diyeceksin. Diyeceksin ki 2000 dolar 35.000 para yapıyor değil mi? Ben 2000 doları bir yılda biriktireceğim diyeceksin. Bak 2000 doların bir yılda biriktirilmiş hali ne kadar yapacak sevgili arkadaşlar? Bu bir yıllık ha 2000 dolar. Öyle söyleyeyim size. Çarpı 12 dediğimizde 24.000. Bak 12 yılda 24.000 ama 2000 dolar bir yıllık toplam birikiminiz şu anda 70.000 lira yapıyor. Böyle 12 dediğimizde siz ayda 6.800 küsür TL para biriktirmiş olacaksınız. Ve siz 6.800 küsür TL para biriktirdiğinizde sevgili arkadaşlar toplamda yine dolar üzerinden gidiyorum çünkü döviz bacaklı yatırım yapacağız. Biliyorsunuz ki döviz bacaklı yatırımlar ortalaması alınmış yılda genelde %8 ila 10 arasında bir getiri elde ettiriyor arkadaşlar. Burada isterseniz tekrar diyorum S&P'ye, teknoloji, kuantum bilgisayar, yapay zeka falan diyorsunuz. Burada teknolojiye her ikisine veya içine altın korum diyorsanız altın, ama ben altını biraz daha hesapta tutmayı seviyorum veya fiziki tutmayı seviyorum özel nedenlerden dolayı. Uzun vadeli bir risk portföyüm olacaksa uzun vadeli dolar cinsinden yüksek oranda artış gösteren fonlar neyse o fona yatırım yapacağım arkadaşım ve <clears throat> 2000 çarpı 10 dediğimizde 20.000 dolar. Bak bu neti, bu 20.000 dolar arkadaşlar muhtemelen size kat be kat geri gelecektir. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Kat be kat geri gelecektir sevgili arkadaşlar. Ve bu vakte geldiğinizde paranızın alım gücü sevgili dostlar 10 yıl sonra çok daha yüksek seviyelerde olacak. Ve siz diyeceksiniz ki ben 10 yıl sonra kredi kartımdan örnek veriyorum gıda harcamalarım, restoran harcamalarım gibi bir tane belli bir bütçe disiplini oluşturayım. Bu oluşturduğum bütçe disiplini içerisinde bir gelirim olsun ve 10 yıl sonra bu benim için karşıma çıkan güzel bir şey olsun ama ben bunu öderken de yani kimi zaman asgarisini öderim, kimi zaman tamamını öderim. Değil mi? Sonuçta yani ülkemiz öyle güzel bir ülke ki arkadaşlar, aldığınız döviz varlıklar bir bakarsınız 2 gün içerisinde %50 primde yapıyor olabilir. Dolayısıyla sizin önden teminatlandığınız bu işlem ne olur sevgili arkadaşlar, o zaman baktığınızda sizin için bedavaya gelmiş bir durum olur ki ben 10 yıl içerisinde bunun en az bir defa olacağı düşüncesi içerisindeyim. Mevcut politikaları takip ettiğimizde ve seçimler olduğu sürece özellikle bu hep karşımıza çıkıyor olacaktır sevgili arkadaşlar. Bunun ufak bir bilgisini size vermek istedim. Fonun yani bu işlemin daha doğrusu minimum alış tutarı 1000 TL'dir. Bunu da bilginize sunarım arkadaşlar. 1000 liralık bir talimat vermeniz gerekiyor en düşük ve bu şekilde olayı götürüyorsunuz. Yani zaten bugünün 1000 lirası 5 yıl öncekinin 100 TL'si oldu sevgili arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.